시선이 left right 우리는 겁나 시작부터
누가 무겁나?
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir bekleyişin ardından I-DLE'ın comeback yapacağı onaylandı. Kızlar Mart ayında beş üyeli olarak ilk geri dönüşlerini yapacaklar. Bu haber hem beni mutlu etti hem de üzdü. Açıkçası böyle bir şey beklemiyordum. Sojin'in geri döneceğine o kadar çok inanmıştım ki. Üyeler birçok şey söylediler bize ve şimdi bakıyorum da hiçbir şey yok. Sojin'in hayatı ile oynadılar. Hiçbir zaman Sojin'in zorba olduğuna inanmadım. Sojin'in en popüler olduğu, reklam teklifleri aldığı vakit bunlar oldu. Madem zorbaydı neden daha önce bunu söylemediler? Bu konuyu uzatmayacağım, haberlere devam edelim. Neverland makalesinde yayınlanan bilgilere göre I-DLE olgun tarzda bir müzik türü ile geleceği söyleniliyor. Beklememizi karşılayacakmış. Kızların iyi bir şekilde döneceğine eminim. Olgun bir tarzda dönecek olmaları beni mutlu etti. Ayrıca Sojin'in davasının halen sürdüğünü de söylediler. Dava sonuçlanmadan Sojin gruba geri dönemez. I-DLE comeback haberi ile Weibo'da on üçüncü sıradan trendlere girdi.
Hua, Deezer Japonya Top iki yüz listesine tekrar giriş yaparak elli beşinci sıraya yükseldi. Yeni bir zirve yakaladık. Hua, Kore Sinyon şehrinin Shazam Top iki yüz listesine tekrar girerek yüz yirmi dokuzuncu sıraya yükseldi. Geri dönüş haberi ile gündeme çok güzel oturduk.
Cube sanatçısını koruyamayan salak bir şirket. I-DLE ne yaparsa yapsın eskisi gibi olamaz, biz üyeler için dik durmak zorundayız, kızları sonuna kadar destekleyeceğim, ama hiçbir şey ot altı gibi olamaz. Evet arkadaşlar, haberlerim buraya kadardı. Siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum, bay bay.